Who wrote it? Oh shit. Okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just the throwaways. This shit still so cold when it
Deadshot T R kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Bedwars oynayacağız. Şöyle e, başlayalım. Ben büyük ihtimalle bu geliştirme gelişme sahnelerini hızlandırırım arkadaşlar. Yani buralarda sizi bekletmeyeceğim. Buraları hızlandıracağım. İleri sarmanıza da gerek kalmayacak. Biraz basit bir ada zaten. Şimdi ileri sarıyorum.
Here we go.
Invincible.
Ya. Evet arkadaşlar, gördünüz, böyle çok e, böyle bir acayip yanlış hata yaptım. Kendi altımdaki, kendi e, ayağımın dibindeki şeyi kırarak, bloğu kırarak aşağı düştüm. Nasrettin Hoca'nın hikayesine döndü bu olay. Ha, sekiz gold diyor ya, of. Ne güzel diamond da almıştım. Ya böyle bir hata yapılmaz ya. Uf, fark etmedim ya. Nasıl kendi resmen kendime tuzak kurdum arkadaşlar. Şuradan biraz blok alalım, adam geliyor. Hadi düş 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 düş. Düş, neredesin abi, düş. Düş. Ya. Evet, yumurtamız da kırılacak üç saniye içerisinde. Ve bu maçı böylelikle kaybettik. Hadi. Evet. Şimdi başka maça gidelim arkadaşlar. Şu anki maçı kaybettik. Olsun. <laughs> Yanlış yazdık. Evet. Şimdi lobiye gidiyoruz. Gene yazamamıştık. <laughs> Şimdi başka bir Bedwars oyunu ile devam edelim. Ne oldu lan buraya? Ha. <laughs> Şuna girelim. Evet. Başla. Şunun skinine bakınsanıza. Ne kadar güzel. Şöyle bir de böyle yan yan bakıyor. <laughs> Başladık. Alttan kendi bedimizi kırabiliyoruz ha. Kendi bedimizi kırabilsek var ya, çok kötü bir şey olur.
Bu adam <laughs> dedim blok düzüyor da biz de beleşçilik yapalım. Koş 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 koş. Neyse geçti. Ben de blok alayım. Hmm. Ben de yardım ederim ona. Sen onu kapat. Gel gel. Ya lapara gel şuraya. Geliyorum. Ben geldim. Hadi. Evet öldük. Çakallık yapalım dedik ama olmadı. <laughs> Güzel bir güzel bir heyecan yaşadık. Kırdık mı yoksa? Gideyim yardım edeyim adama ya. Ya of, orası da öyle oldu şimdi. Gene blok alalım. Bu oyun biraz uzun sürecek arkadaşlar. Ama eğlenceli olacak kesinlikle. Şöyle şurayı ayarlayalım. Tak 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 tak. Kırdın mı yumurtayı lan? Aferin sana. Şuraya da düzenleyelim, şöyle düşmeyelim. Ben de diamond almak istiyorum. Ben de diamond almak istiyorum. Öldür, öldürseydin bari onları. Evet, ben yarısını zaten kırmıştım. Burada bed gözüküyor. Şuradan altınlarını alalım. Gidelim. Her on saniyede bir diamond. Şuraya bir yol kurabilir miyiz? Kuramayız, yemez. Abi bir dakika. Sen kimsin kardeşim? Bana niye vuruyorsun? Mal.
Gidelim. Şimdi biz de biraz gelişelim arkadaşlar. altmış dört, hemen şuradan bir iron basalım. Evet. Y-, ne yapalım? Kılıç alalım bir tane, demir aldık. Bir tane diamond'ımız var. Çok fazla diamond'ımız var arkadaşlar. Bu kadar diamond'ı nasıl taşıyacağız? yirmi üç tane neyimize yetiyor kardeşim ya. Of. Çok aldık güya, bastık birkaç defa ama. Bir daha. Kimsin o? Ben de korktum. Nasıl oynuyor, uğraşıyoruz ama. Yani normal o-, yandan geçsek daha çabuk geçeceğiz. Şöyle hemen şuradan şu karşıya blokları kuralım. Bakalım kuruluyor mu? Kuruluyor. Şöyle hemen tak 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 geçelim oraya. Tabi gene biri engellemeye kalkmazsa. Ee, bunun altına arkadaşlar Skype hesabımı koyacağım. Artık beraber oyunlar oynayabilir. Ne çabuk öldük ya. Abi geliyor. Geliyorlar, koş. Neredesin? Düş aşağı ya. Of. Yenileceğiz ya. Neyse, sağlık olsun. Düş aşağı. Düş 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 düş. Yemedi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna daha geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu videonun altına Skype adresimi koyacağım arkadaşlar. Beraber oyunlar oynayalım. <clears throat> İşte Skype'ten ekleyin, konuşalım. Beraber oyunlar oynayalım. Videolarımda siz de olun arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için te- tekrar teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Güle güle.